Merhabalar. Arkamda görmüş olduğunuz evde aslında hem doğalgaz var hem elektrik var. Ama biz bu evi şebekeden ayıracağız. Doğalgazını keseceğiz, elektriğini kapatacağız. Doğalgazını kestikten sonra ısı pompası sistemi kuruyoruz şu anda. Onunla hem evin ısıtmasını, hem sıcak suyunu, hem yerden serinletmesini ısı pompasından sağlayacağız. Bu ısı pompasının tükettiği enerjiyi ise güneş enerji sistemiyle karşılayacağız. Isı pompasından başlayarak detaylara bakalım. Toplamda yüz otuz metrekare olan evimizin arkasına on iki kilowatt split bir makine kurulumu yapıldı. Hemen yanındaysa Ecotech'in Hydrobox ürünü ve boileri mevcut. Bunu hemen doğalgaz sayacının yanına kurduk. Bu evde normalde dediğim gibi doğalgaz da var. Ama sistemi komple ısı pompasına döndürdük. Doğalgazın vanasını kapattık. Mert Bey yanımda. Hemen ona birkaç soru sorayım.
E, Hidrobox'ımızın Hidrobox'ımızın içerisinde e, genleşme tankı, denge kabı, sirkülasyon pompalarımız, üç yollu vanamız hepsi bunun içerisinde.
Şunu vereyim. Şuna doğru konuşabilirsin.
Komple bir paket. E, burada hijyenik boilerimiz var. Sıcak suyumuzu bunun içerisinde yapıyoruz. Evimize gönderiyoruz. Aynı şekilde bunun içinde denge kabı var. Denge kabı e, evin giden dönen suyunu ayarlıyor, dengeliyor. E, ısı pompamızın C U P'sini dengeleme amaçlı kullanılıyor. Onun dışında genleşme tankımız, ısınan su genleştiği için genleşme tankının içerisine genleşiyor. E, bu sistem olmazsa basıncımız yükselir, sistemimiz çalışmaz. Bu sistemimizde bizim ustalarımıza çok fazla bir iş düşmüyor. Neden? Çünkü biz bunun içerisinde bütün tesisatı toplamış oluyoruz. Tüm tesisat bunun içerisinde, sadece iki boruyla tankımıza giriyoruz. İki boruyla, iki çıkan iki boruyla da kalorifer sistemimize gidiyoruz. Ha, buralara biz dışarıya pislik tutucular koyuyoruz. Bunların kullanımı da çok basit. Bunları kapatıyoruz, vanamızı açıyoruz, temizliyoruz filtremizi, kapıp tekrar vanalarımızı açıyoruz.
Ben şundan da bahsedelim. Daha önceki Hydrobox modellerinin üstündeydi. Ee, gösterdiğimiz videolarda. Üstünde olmayanı da var tabii. Şu an bunun göstergesini, termostatını içeriye aldık. Ee, ayrıca uzaktan da bir erişimi mevcut. Bundan da çok kısa bahsedelim.
Buradan üst tarafta evin yerden ısıtmasına gidecek olan suyun derecesini belirliyoruz. Altta da hot water, yani sıcak suyumuz, buradan istediğimiz dereceye ayarlayabiliyoruz. En altta mod seçeneklerimiz de var. Atıyorum ben yazın soğutma ve e, sıcak su üreteceğim. O zaman cooling ve hot water'a getiriyorum. Veya sadece ısıtmak istiyorum veya sadece soğutmak istiyorum. Bu seçeneklerimin hepsi bu sistemde mevcut.
Süper. Online olarak müşterimiz İzmir'de oturuyor. Burası Çanakkale. Ee, gelmeden buraya evinin sıcaklığını ayarlayabilir. Sıcak suyunu ayarlayabilir.
Tabii ki.
Çok güzel abi. Elinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Evin çatısındayız. Manzaramız çok güzel. Şöyle Çanakkale Boğazı arkamızda. Şimdi bu sandviç panel olan kule kısmında toplamda on sekiz adet altı yüz yirmi watt güneş paneli var. Bu cephe kuzey cephemiz. Olabildiğince kuzey cepheye gölge yapacak olan şu yükseltiden kaçmaya çalıştık. Kulede açılı konstrüksiyon da kullanabilirdik ancak rüzgarın o statik yüküne karşı sandviç paneller için özel ejot vidalı sistemi uyguladık. E P D M bant, ejot vidası, alüminyum konstrüksiyonu ve tutucusuyla e, gayet sağlam bir sistem oldu. Her yerinden sıkıştırdık paneli. Uzun kenarlarından dört tarafından sıkıştırma işlemi yaptık. Güneyde de şurada altı adet hafif açılı, tatlı böyle iki derece üç derece açılı bir panelimiz var. Şurada atlamaları yaparken özellikle şunu göstereyim. Yani bunlar hep detay. Bakın altında da var hep. Polyamit malzeme bu. Yani güneş ışınına, U V ışığa ultra dayanıklı bir malzeme polyamit. Bunu öneriyorum. Bunun dışında sallanmasına karşı da şurada gördüğünüz sistemi uyguluyoruz. Bu sistem bunun böyle rak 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 vurmasını, ilerleyen zamanda burada ses yapmamasını sağlayacak, vurmasını engelleyecek. Kenarlardan da kaçtık ki evimize dışarıdan hiçbir şekilde mimari olarak görüntü kirliliğine sebep olmasın. Şurada bir bacamız var. Bu normalde bir tuğla daha vardı, indirdik. Biraz daha kırpılsa sanki daha da iyi olabilir. Bakın burada küçücük bir alan var ama bu yine de bağlı olduğu onlu dizinin panellerinin verimini etkileyebilecek bir olay. O anlamda bacaları yaparken, güneş paneli montajı yaparken bacalardan uzak kalın. Bakın gölgeyi görüyorsunuz. Saat dört, güney cephe olmasına rağmen şu parapet kendi boyunun neredeyse iki katına yaklaşmış durumda. Ama panelimize hala çok uzak. Neden? Çünkü ona göre montaj yaptık, kaçtık. Aşağıda da yine on dört derece eğimli beton bloklarla her panelde yüz yüz yirmi beş kilo arası var. Kenarlarda yirmi beş kilodan üç tane, ortalarda ikişer tane toplamda ağırlık var. Burada çok ciddi bir rüzgar var. Belki mikrofondan hissediliyordur. Arka tarafında rüzgar yok sonuçta, ön tarafından vuruyor. Ama yine de önlem almakta fayda var. Çatı montajımız bitti. Reglaj işlemi de bitti. Arkadaşlarım çok güzel işçilik çıkardılar. Şimdi aşağıda invertöre ve bataryaya da bir göz atalım.
Bu şekilde düz zeminlere nasıl montaj yapıyoruz? Şurada bir alüminyum parçamız var. Üçgen ayak diyoruz biz buna. on dört derece bir açısı var bunun. Güneşe doğru. Altında bir keçesi var. İki tarafında boşluğu var. İçinde ve dış tarafında. Hem arasına hem dış tarafına her bir ayağın birer tane bordür taş koyuyoruz. Her bir panelde iki adet bu üçgen ayaktan var. Her bir ayakta aşağı yukarı elli kilo civarında. Her bir panelde ise yüz kilo civarında ağırlık olmuş oluyor. Panellerin montajı üçgen ayağın üst tarafında bulunan raylara, raylarsa uzun kenardan, panelin uzun kenarından sonlandırıcı bir klemp vasıtasıyla üçgen ayaklara montaj yapılıyor. Özel bir malzeme bu. Güneş Fix'ten tedarik etmişiz bunu. Bunları binraklarla yapanlar da var. Ama torklu ile doğru montaj şekli budur. Şimdi sistemi tamamladık. Güneş enerji sistemini de kurduk. İnvertörü, bataryaları, elektrikli araç şarj cihazını taşıdık. Isı pompası sistemini devreye aldık. Mobil uygulamalarını kurduk. Çok kısa anlatalım. Evin girişinin hemen sağ tarafında burada daha sonra kapalı alan olacak bir bölümümüz var. Buraya bir kombinasyon panosu yerleştirdik. İnvertörü yerleştirdik. Bataryaları yerleştirdik. Ee, yirmi kilowatt saate çıkartalım dendi. Şu an on beş var. üç tane beş kilowatt saatlik var. Ekleyebiliriz. elli kilowatt saate kadar ekleyebiliriz. Yanına bir kabinle büyütebiliriz bunu. Yaklaş abi çok kısa. Burada invertör tabi saat artık altıya geliyor. Ee, gün içinde dört buçuk beşleri gördük. Muhtemelen öğlen saatlerini devreye almamıştık. yediyi sekizi görüyordu toplam on iki kilovatı. bir kilowatt enerjimi batarya panelden alıyorum. iki yetmiş altıyı bataryadan alıyorum. Şu an üç altmış gibi bir tüketim var. Evde işte çalışan ev aletleri de var. Isı pompası da var, mevcutta çalışıyor. sıfır nokta sıfır bir şebeke. Şebekeyi kapatalım mı videoda? Kapatalım. Doğalgazı kapattık. Elektriği de kapatalım. Doğalgazı ısı pompasına dönmüştük. Elektriği de hemen Sayaç açık. Ana şalterim burada. İndirdim. Sayaç kapandı. Süpürge sesi devam ediyor. Elektrikli süpürge durmadan devam ediyor. İnvertör off grid'e döndü. Panel aynı şekilde veriyor. Batarya veriyor. Ee, evin yükleri çalışıyor. Şöyle göstereyim. Bunun kapağını açayım. Tam kilitlemedik, size gösterelim istedik. Bataryalardan ikişer blok olacak şekilde e, sol tarafına batarya port girişine bağlantılar yapıldı. yirmi beşer milimlik Pylontech'in kendi kablo kitiyle. Aynı zamanda B M S uyandırması için özel olan haberleşme kablosu da B M S portuna giriş yapıldı. Grid tarafı e, Eaton'ın yüz amperlik bir T M Ş'sine girildi. Load tarafı burada sağında hemen bir klemense girildi. Topraklama barası aşağıda. Bunların eklaj işlemi bitti. Bunun yanında burada bir kombinasyon panomuz var. Bu kombinasyon panosunun altından bir trifaze çıkışta yaptık. Burada elektrikli araç şarj cihazını bataryadan da şarj edebilsin istedik. Şöyle içini çok kısa göstereyim. Load ve grid yüklerini ayırdık. E, load yüklerinde bütün ev var, ısı pompaları var, e, araç şarjı var. Yalnız invertörümüz on beş kilowatt olduğu için araç şarjını yedi sekiz K W'ya düşürsün istedik. Evin kendi yükleri yaklaşık beş K W'ya gelir. Isı pompası üç üç buçuk gibi gelir. Tamamlanır off grid'deyken. E, grid'de ise mahsuplaşma yapılırsa mahsuplaşmada tamamını grid üzerinden besleyebiliriz. E, bu da bunun yanına konmuş oldu. Şöyle bunu da kilitleyelim abi. Isı pompası evin arkasında. Hemen oraya da geçelim. Isı pompası dediğim gibi evin hemen arkasında şu an aktif olarak çalışıyor. Şu an şebekeyi komple kestik. Doğalgazını kapattık. Isı pompasından evin sıcak suyunu sağlıyoruz. Evin yerden ısıtmasını yapıyoruz. Yazın yerden serinletmesini yapacağız. Şu an ısı pompamız on iki K W olarak çalışıyor. Bunun yanında Ecotech'in yine Hydrobox'ı var. Bunun içerisinde işte Mert Bey'in anlattığı gibi üç yollu vanası, sirkülasyon pompaları, genleşme tankı tamamı içinde. iki yüz litrede burada hijyenik boilerimiz var. Ee, burası da tertemiz oldu. Çok güzel oldu. Ee, daha önceki videolarımda gördüğünüz gibi birçok farklı markayla çalışıyorum. Jinko'yla, D Y ile, Tomatek kurduk. İşte Solinvet, Orbus gibi off-grid markaları da kurduk. Ee, panel olarak da birçok markayı kurduk. Hepsini sahada deneyimliyoruz. Ee, bunlarla ilgili şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar bizim aldığımız verilerde e, önde olan markalar. Bataryada Pylontech gerçekten haberleşme hataları neredeyse sıfır. E, kapasiteyi hem şarjda hem şarjda çok e, iyi bir şekilde kullanıyor. Bunun yanında e, ısı pompasında Ecotech'ten şaşmıyoruz. Hem yerli bir markamız hem C O P değerleri çok yüksek.
Hem de teknik servisti, kurulum sırasında destekti. Ve bu tarz kurulumcuya çok basit bir şekilde montaj imkanı vermesiyle çok önde bizim için marka. Ee, sizin markalar hakkında veya montaj hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.